Abi bu ülkede millet diyor ki yağ kuyruğunda bekledi, tüp kuyruğunda bekledik. Ya biz o kuyrukları niye bekledik biliyor musunuz? Bizim Kıbrıs Barış Harekatı'nda bizim soydaşlarımız öldürülüyordu. O yüzden Türkiye de oraya müdahale etti. Bizim soydaşlarımız öldürülmesin diye. O yüzden bizim ülkemize ambargo uygulandı. O yüzden bekledik biz ekmek kuyruğunda, tüp kuyruğunda. Hala bunun lafını yapıyorsanız defolun gidin buradan.
Kemal Kılıçdaroğlu. Sonuna kadar. Kötü de olsa, P K K'lı da olsa yine de ona vereceğiz. Oyumuz da o.
Bir alkışla.
Kim ne derse.
He?
Bir şey demiyorum sana.
Bir şey demiyorum.
Evet. Saygıdeğer arkadaşlar. Saygıdeğer arkadaşlar.
Bir dakika, bir dakika.
Araştırmacı, araştırmacı İlker Güvenç geldi. Karıncalar üzerine otuz üç senedir araştırma yapıyorum dünya çapında. Beni çok iyi dinlesin. Türkiye'deki dekanlar, profesörler, herkes beni iyi dinlesin. Siz de dinleyin. Devletine karşı gelene terörist denir. Suriye'de, Suriye'de, dinle, Suriye'de, iyi dinleyin. Suriye'de, ben, beni dinle, hayır. Beni dinle, beni dinle, dinle, dinle. Suriye'de üç milyon kişi Esad'a karşı geliyor. Bunlar terörist mi? Terörist. Sen niye bakıyorsun Türkiye? Türkiye sen niye bakıyorsun? Elin teröristine geliyorsun bakıyorsun, kendi teröristini etkisiz hale getiriyorsun. Hangi devlette var bu olay?
Oy vermeyince terörist miyim ben?
Ha, hayır.
He?
O terörist olur mu?
Ama sen öyle söylüyorsun.
Hayır.
Bir dakika, bir dakika.
Bakın beni iyi dinleyin. Pardon.
Ya bana bakmıyor kardeşim.
Bakın beni dinle.
Beni yola attı.
Beni dinle.
Ben terörist miyim?
Bir dakika ya. Ya değilsin tabii ki. Ben bak beni iyi dinle sen dinle.
Ben bu, ben bu bayrağın altında yaşıyorum kardeşim.
Gülüm.
Suriyeliler geliyor benim evime oturuyor.
Gülüm. Beni dinle.
Beş aylık alıyor, yirmi milyar kira veriyor.
Ya ya be, beni dinle işte ben o ben de seni söylüyorum.
Ona dokanmaz, bana dokanıyor işte. He? Kardeşim yok sen yok devletine şey yapan teröristtir.
Ben seni kayırarak söylüyorum. Bak ben de dinlemiyorum, anlamıyorsun.
Benim kadar devletini seven yok kardeşim.
Ben seni ulan ben seni tasdik ediyorum, beni dinle.
Ben ne yapayım abla?
Bakın diyorum ki devlete karşı gelene terörist denir. üç milyon kişi Suriye'de Esad'a karşı geldiği için biz niye bakıyoruz, onlar terörist? Niye bak? Kendi teröristini ne yapıyor, öldürüyor.
Benim Cumhurbaşkanım bakıyor, ben bakmıyorum kardeşim.
Ya sen bizde bir dakika.
Halkıyla ilgilensin.
Biz bizim teröristimiz olmaz.
Ha.
Türkiye'nin teröristi yok. O, eğit bunları. İş ver. Biz aile bilgisi dersiyle, yurttaşlık bilgisi dersiyle okuduk, büyüdük. Ben seksen yaşındayım.
Allah uzun ömür.
Ha, yurttaşlık okumaya şimdi ne teröristi ya? Terörist sınırda olmaz, dağlarda olmaz. Terörist Ankara'da olur, İstanbul'da olur. Dağlarda kimi vuruyorsun sen? Ha.
Adam getirdi Suriyelileri, vatandaşlık veriyor çatır çatır.
Ya işte ben de seni diyorum ben. Bak buna.
Ma, e, postanelerde kuyruğa gir, Suriyeli'den başka yok.
Ya seni, ben seni, seni söylüyorum.
Sen haklısın, ben doğru söylüyorum.
Ha. Hepinizi bakın.
Suriyeli. Niye vatandaşlık verdi? Bana oy versinler diye. Ya adam çalacak, çırpacak, gene kazanacak kardeşim. Kim ne derse desin.
Pazartesi günü
Aynen.
Türkiye'ye demokrasi, aydınlık gelecek.
Hiç camide gördünüz mü din kardeşliği?
Tebrik ediyorum.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika dayı.
Devlet ne alaka?
Dayı. Gel, gel, gel.
Ha dayı.
Nereye gidiyorsun?
Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu diye soruyoruz.
Abi Kemal Kılıçdaroğlu çok insanların bazı kesiminin güvendiği bir aday olmayabilir ama değişim şart. Böyle düşünüyoruz.
Taze bir kan gelsin ya. Taze bir kan gelsin.
Değişim şart. O yüzden yani bir dakika abi.
Ha, ben ben söyleyeyim gideceğim. Ben bir tek kelime baba.
Bir tek de ben bir şey söyleyeyim. Ee, bütün altılı masanın tek ortak paydası Kılıçdaroğlu'nu Cumhurbaşkanı yapmak değil, Tayyip Erdoğan'ı göndermek. Mevzu bu.
Mevzu bu. Bana ben söyleyeyim, ben söyleyeyim.
Bire için
Kime oyunu kime vereceğim diyorsan Tayyip'e vereceğim. Niye? Geri zekalıyım. Zeka özürlüyüm.
Tek bir cümle.
Ben geri zekalıyım o yüzden.
Her şeyin bir sonu vardır. Bitti.
Teşekkür ederim.
O kadar.
Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Çünkü artık değişime ihtiyacımız var. Bıktık. Gerçekten bıktık. Yeter. Hayat pahalılığı, hayat pahalılığı yeter. Bıktık. Bir değişim yapalım. Bu eski kafalar gitsin artık. Bir de bunu deneyelim. İki sene, üç sene de bunu deneyelim. Ne olacak? yirmi sene bunu denedik. Kanımızı kuruttu. Daha ne? Yok P K K. P K K'yı kim getirdi? Kendisi getirdi. Kim koydu meclise? Kendisi koydu.
Apo'nun mektubunu kim okutturdu? Osman Öcalan'ı kim çıkardı?
Halen gidiyorlar orada adada, kendi adada. Daha oraya masaya girmek için daha halen görüşme yapıyorlar. Niye bunları düşünmüyor? Halen şey yapmaya çalışıyorlar. Yeter yani, yeter. Gerçekten yeter. Bıktık yani, bıktık. Burada Alevisini de kötü yaptı, Ermenisini de, Rumunu da, Kürdünü de, bilmem nesini de. Neyiz biz ya? Biz burada eskiden ne güzel yaşıyorduk ya. Yemin ederim bak çok güzel yaşıyorduk biz burada. Ama şimdi yok yok. Anamızı ağlattı. Doğru. Daha da ağlatacak, daha da ağlatacak. Gelene de herkes kına yaksın. Eğer ki bir daha gelirse o zaman göreceğim ben Türkiye'yi.
Fazla söze gerek yok. Sonuna kadar Kemal Kılıçdaroğlu ilk turda bitsin.
Aynen. Evet. Kemal Kılıçdaroğlu.
Sonuna kadar.
Kötü de olsa, P K K'lı da olsa öyle düşünüyor herkes.
Umarım
Yine de ona vereceğiz. Oyumuz da o oldu.
Bir alkışlar.
Ha. Kim ne derse.
ilk turda bitsin.
Ha bu arada da bu arada da bazı yaşlılar, çok özür dilerim, geri kafalı yaşlıları da sabun fabrikasına göndermeleri lazım. Ha, bunların yüzünden oluyor bunların. Ha, bunların yüzünden oluyor.
Sonra geliyorlar burada konuşuyorlar ya. Hani bu iş sadece A T V'de veya A Haber'de bitmiyor ki. Bu işin telefonda konuşanları var yani.
Yani ülkeyi algıyla yönetiyor.
Evet.
Algıyla.
Abi bu ülkede millet diyor ki yağ kuyruğunda bekledi, tüp kuyruğunda bekledik. Ya biz o kuyrukları niye bekledik biliyor musunuz? Bizim Kıbrıs Barış Harekatı'nda bizim soydaşlarımız öldürülüyordu. O yüzden Türkiye'de oraya müdahale etti. Bizim soydaşlarımız öldürülmesin diye. O yüzden bizim ülkemize ambargo uygulandı. O yüzden bekledik biz ekmek kuyruğunda, tüp kuyruğunda. Hala bunun lafını yapıyorsanız defolun gidin buradan. Defolun gidin Arabistan'a.
Almayacak ki onu zaten.
Bak abla, senin konuştuğun, konuştuğun bütün ettiğin bu kızın söylediğinin çeyreği etmez.
Biz biz bu seçimde bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Adam diyor ki Kıbrıs'tan askerimi çekeceğim. Sen kimsin ya?
Bir dakika abicim, ben sana bir şey ben sana bir şey söyleyeyim mi abi?
Sen kimsin ki Kıbrıs'tan askerini çekeceksin? Ya bırak abla.
Bu pazar günü cehennemin kapıları kapanacak, cennetin kapıları açılacak.
Sen bu kızın çeyreğini konuştuğunun değeri yok. İstediğin kadar konuş.
Bu kadar. He.
Abla seni en dibe
Evet. Boş, boş ver kardeşim, boş ver.